Merhabalar sevgili terazi ve yükselen burcu terazi, ay burcu terazi olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili terazi burcu. Bakalım 2025 Ocak ayında seni neler bekliyor? Kartlarım ya <laughs> sürekli düştükçe düşüyor arkadaşlar ve alalım artık yani. Bir konuşmak istedi kartlarımız. Şimdi bakalım Ocak ayında seni neler bekliyor terazi burcu arkadaşım. Hemen böyle bir kartlarımızı karıştırdık. İlk kart, hatta iki kart birden düşmüş. Şimdi ilk etkileri aldığımda para üçlüsü. Şimdi burada ilk mesaj gelmek istedi. Bakın destenin altında da asa ası var arkadaşlar. Hemen gelsin alalım. Sonrasında gelen kart nedir diyorum. Asa ası ve dünya kartı. Kılıç dörtlüsü. <laughs> Şimdi ilk etkileri bir yoğuracağız bakalım. Tamam. Şimdi öncelikle o zaman sırayla gidelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi öncelikle Ocak ayında tabii tarihlerden bahsedeceğim. Dikkat etmen gereken şeylerden bahsedeceğim. İlk etkiyi alalım. Yaratıcılığın çok yüksek olacak öncelikle. Yaratıcılığın, azmin, bir şeyleri icat etme, üretme, sanatsal aktivitelerin, hobilerin pek çok terazi burcu Ocak ayı itibariyle özellikle 3 Ocak ve sonrası, 21 Ocak ve sonrası, zaten 19 Ocak'ta Güneş Kova burcuna geçecek. O zaman çok daha net bir şeyleri kariyer hayatınla ilgili görmeye başlıyor olacaksın. Şimdi yaratıcı tarafın çok yüksek olacak. Toplantılar, organizasyonlar, işbirlikleri, davetler ve böyle yaratıcılığını kullandığın, özellikle sanat alanı ile ilgili işler yapan arkadaşlarım, ama her zaman söylüyorum. Hani bu sadece sanatla ilgili bir şey meşgul olmak değil. Yani burada enerjiyi okursak dünya kartı da geldiği için hani hayatı bir sanat haline dökmek, yaşamı bir sanat, hani yaşamla dans etmek, hayatla dans etmek deriz ya, aslında böyle de bir etki. İşbirliklerine çok açık olabileceğin ve aynı zamanda işbirliğini gösterebileceğin ve hatta yaratıcılığın, yarım bıraktığın işlerin varsa, yarım bıraktığın projelerin, yarım bıraktığın eğitimlerin tamamlaman ve fedakarlık yapman gereken bir şeyler varsa Ocak ayı itibariyle, ama 24 Aralık'ı da alın arkadaşlar. Yani bugünden itibaren 24 Aralık'ta izliyor olacaksın. O yüzden bugün diyor. Bu 24 Aralık ve Ocak ayı itibariyle artık böyle o tamamlaman gereken şeyleri tamamlayacaksın. Yaratıcı tarafın oldukça yüksek olacak. Fakat burada bir şey var, şimdi onu anlatacağım. Yaratıcı tarafın oldukça yüksek olacak ve karşı tarafa da şunu geçirebilirsin. Ya helal olsun, bak bunu da yaptı. Bunu da başardı. Fedakarlık çok önemli bir şey. Burada kariyerinle ilgili göstermen gereken bir fedakarlık var. Yani nedir? Geçmen gereken bir sınav var. O sınavı geçmek için ne yapmamız lazım? Oturup çalışmamız lazım. Doğru mu? İşte bunu yapacaksın. Belki atalet, yorgunluk, isteksizlik, işte çevrenin seni yorması gibi gibi bunlar sende birazcık. Bak burada zaten hani bir yataktan kalkmak istemiyorsun <laughs> terazi burcu. Şu anda da böyle oluyor olabilir. Hani böyle bir uğraştığın işlerin, onları zaten detaylı olarak göreceğiz.
Şimdi ilk etki bu. Yaratıcılığın çok yüksek olacak ve diyor ki Ocak ayında özellikle 21 Ocak ve sonrası, 3 Ocak ve sonrası bu etkileri net bir şekilde görmeye başlıyor olacaksın. Hayatında, kariyer hayatınla ilgili bir şeylerin tamamlanması, eksik kalan bir şeylerin tamamlanması ile ilgili bir etkiden bahsetti. Bir başarı, beklediğin bir belge varsa bunu alabilirsin. Beklediğin bir sonuç varsa bunu alabilirsin. İş ve kariyer hayatın ile ilgili beklediğin bir belge, bir sonuç, bir atman gereken bir adım, tamamlanmak çünkü. Bir tamamlanmaktan bahsetti. Aslında genel hayatınla ilgili de. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bazı korkular var ve geçmişten gelen halledilmesi gereken bir problem, bir sorun. Öncelikle bunlar bir açığa çıkıyor olacak. 18 Ocak ve civarı, aralığın sonundan itibaren de alabilirsiniz. Arkadaşlar burada bu sayıdan da ziyade evet tamam o zaten tarihlerini yine vereceğim. 3 Ocak tarihlerine çok dikkat et. Burada şimdi yine bak gizli bir şey açığa çıkacak. Yarım bıraktığın, sende kafa karışıklığı oluşturan, gizli kalan bir şey, eksik kalan bir şey açığa çıkacak. Gizli bir problem açığa çıkacak ve bunu sen çözüme kavuşturuyor olacaksın. Bak çözüme 3 vurgusu çok fazla var. Çözüme kavuşturuyor olacaksın ve burada tılsım üçlüsü olduğu için yanlış olmasın. Para üçlüsü, sikke üçlüsü olduğu için bu daha çok iş ve kariyer hayatınla ilgili. Ve burada artık sen bir şeyleri tamamlandırıyorsun, sonuçlandırıyorsun ve bir kutlama, bir başarı, bir problemin çözülmesi, bir sorunun çözülmesiyle ilgili etkiden bahsetti. Şimdi önümüzdeki 7 haftalık süreç ve yine geçtiğimiz 7 aylık süreç kafan epeyce bir karışık gibi. Tercihlerin çok, seçeneklerin çok, aşk hayatın olsun, kariyer hayatın olsun, genel hayatın olsun. Ne yapacağım? Bu işin içinden nasıl çıkacağım? Kafam böyle bir allak bullak olduğu dediğim bir durum söz konusu. Ama ondan da ziyade şu var. Kafa karışıklığı, tercihler içinde boğulmak ve zaman kaybetmek. Kupa yedilisi aynı zamanda odur. Onu mu seçmeliyim, bunu mu seçmeliyim, o yoluma gitmeliyim, bu yola mı gitmeliyim dediğim bir durum söz konusu. Burada doğru yolu buluyor olacaksın. Özellikle 21 Ocak ve 18 Ocak sonrası zaten 3 Ocak tarihinde yine artı eksi olarak alın. Arkadaşlar 3 artı 3 eksi olarak alabilirsiniz. Hatta 4 artı 4 eksi olarak alabilirsiniz. Bireysel olarak hepinizde tarihler ve zaman kavramı farklılık gösterecektir. Burada hani bu kafanı karıştıran tercihler arasında boğulmak, çok zaman kaybediyorsun. Çok zaman kaybediyorsun. Ne yapmam lazım? Nereden gitmem lazım? O mu bu mu şu mu? Eğitim alıyorsan nereden doğru eğitim almam lazım? Belki 3-4 yerden birden eğitim alıyorsun ve bir şeyleri toparlayamıyorsun. Kariyer hayatınla ilgili aşka böyle bir kafa karışıklığı. Ne yapmam lazım? Nereye gitmem lazım? Neyi seçmem lazım?
Hem zaman kaybediyorsun hem de psikolojik olarak ve mental olarak kendini inanılmaz derecede yoruyorsun sevgili Terazi burcu. Şimdi buraya bir netlik gelecek. Özellikle Ocak ayının 7'sinden sonra bak 21 ve 21'inden sonraki süreç çok daha etkili olacak senin için. Yani buraya bir netlik, tamamlanma, yolunu bulma, yönünü bulma. Bunu şöyle özetlemek istiyorum. Kendine bir hoca seçmek istiyorsun örneğin. Ya da hani az önce verdim yine eğitimden gidelim arkadaşlar. Almak istediğim bir eğitim var, gerçekleştirmek istediğim bir tercih var. Doğru nedir noktasında asıl doğruyu bulacaksın ve yolu onunla devam edeceksin. İlişki hayatın için de geçerli bu. Genel hayatın için. Ya ne yap? Bir tıkanma var ya, bir tıkanma var, tıkanma var. Bunu da yapma. Yani burada bir netlik gelecek. Bu çok güzel. Hatta bu geçtiğimiz 7 aydır süren de bir etki. Yani kupa yedilisi 7 haftadır, 7 aydır süren bir etki. Tamam, şimdi ilk etkiyi aldık. O zaman devam edelim bakalım. Terazi burcu arkadaşıma neler gelecek diyelim. Bakalım. Şimdi İmparatoriçe, oh çok güzel. Yine bak ayın 3'ünü verdi. 3, 13, 23 Ocak tarihi senin için ekstra bir önemli olabilir. Burada böyle İmparatoriçe kartını görünce ben şunu söylüyorum. Bulunduğu alana bereket getiren dişil olarak yorumluyorum açıkçası. Bolluğun, bereketin oldukça çok yüksek olacak. Yaratım enerjin çok yüksek olacak. Üretme, doğurganlık, üretkenlik bu tarafların oldukça yüksek olacak. Ortaya çok güzel projeler, çok güzel işler çıkartabilirsin. Aynı zamanda bu nasıl söylenir? Hem kendine hizmet etmek hem de başkalarına hizmet etmek. Yani burada <laughs> şimdi şu noktada birazcık kızabilirsin sevgili Terazi burcu. Hani zaten hep başkalarına hizmet ediyorum ve beni gerçekten çok yordu diyebilirsin. Burada şunu söyleyeceğim. Az önce çıkan bir etki vardı ya, hani yatma pozisyonu, dinlenme pozisyonu. Birazcık böyle bir dinlenmeye, sakinleşmeye ihtiyacın var. Bunun için de birazcık kendine zaman ayırmanda fayda var ve sağlıkla ilgili. Sağlık. Onu direkt başta söyleyelim arkadaşlar. Ama ben bunu hani fiziksel olarak yaşayabileceğim bir sağlıktan ziyade daha çok mental ve bedensel olarak bir yorgunluk yaşadığını düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada bir bereket, hani bulunduğun alana bir bereket getiriyor olacaksın. Yani burada böyle bir tahtına oturup bereketli bereketli güzel güzel yaşıyor olacaksın. Şimdi evet bayağı bir bereket var. Para konularında çok şanslı olacağın bir süreç olacak. Özellikle 9 Ocak ve 19 Ocak civarı, 29 Ocak civarı oldukça şanslı olacak senin için.
Para konularında borçların varsa artık bunları hafifletmeye başladığını ve başkalarından gelen destek, aynı zamanda senin hayatında sunduğun burada bir bereketlenme noktası söz konusu senin için. Yani burada aslında güzel bereket kapıları, yeni kazanç kapıları da oluşturabilirsin kendine. Yeni kazanç kapıları, yani İmparatoriçe Para Dokuzlusu bana onu da gösterdi. Şahbanu ve Sikke Dokuzlusu. Yeni kazanç kapıları kendine oluşturabilirsin sevgili Terazi burcu. Para konularında epey böyle bir geliyor da geliyor diyebilirim. Bir de bazılarınız arkadaşlar Dubai'ye <laughs> gidebilirsiniz. <laughs> Son açılımlarda hep bunu söylüyorum farkındaysanız. Şimdi burada Asa 9'u bir tedirginlik var. 9-9 vurgusu özellikle 24 Aralık, yani 24 Aralık tarihi ile 9 Ocak tarihine kadar bir tedirginlik, kaygı, korku, endişe, para konularıyla ilgili çok çalıştırabilirsin. Hiç böyle bir şey yapma. Korku, kaygı, anksiyete, panik atak bunları hiç müsaade etme lütfen. Zaten korku bizi ele geçiren en büyük kötü bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz. Kılıç altılısı. Yani burada güneşi gördüm diyeceksin Terazi burcu ya. Hani önümü görüyorum. Bak bir anda güneşin ortasında bulunmak yok. Evet, bolluğun, bereketin var. Bunu enerjisel olarak hissediyorsun. Kendindeki potansiyeli hissediyorsun. Korkuların, kaygıların çok fazla. Bunun sende oluşturduğu karanlık bir alan var. Ama bu korku, kaygı ya da geçmişte yaşadığın tecrübeler, ilişki hayatın, kariyer hayatın, bunlar seni tetikleyici bir etki olarak hayatına yansıyacak. Çünkü burada kılıç altılısı, bak buradaki görselde de gördüğün gibi dalgalı sulardan, hani kılıç altılısında hep bunu söylüyorum, o fırtınadan, dalgadan, kaostan sakin sulara geçiş yapmak. Bak burada da karanlığın içinde yönünü bulmaya çalışmışsın. Bak kılıç altılı sembolü burada o kadar güzel ki. Karanlıkta yönünü bulmaya çalışsın, yönünü bulmuşsun, artık güneşe doğru gidiyorsun. Yaşayan şehre doğru gidiyorsun. Yani burada nasıl bir etki var biliyor musun? Bu arada bir şey daha değineceğim arkadaşlar. Şöyle bir etki var. Bir akvaryum, fanus, akvaryumun içinde debelenip, debelenip, debelenip durdun. Artık kendini bir okyanusa atıyorsun. Okyanusa kendini atıyorsun. Denizin ortasına kendini atıyorsun. Yani burada artık suyu iyice hissediyorsun. O suyun <laughs> vitaminini, tuzunu iyice hissediyorsun. Güneşi hissediyorsun. Güneşi alıyorsun. Hem yüzmekten keyif alıyorsun, üretmekten keyif alıyorsun, çalışmaktan keyif alıyorsun. Ve burada her şeyden önce kendi başına bir şeyleri yapmanın hazzını alıyor olacaksın. Yani burada sana ekstra bir olgunluk katan bir şey de var. Şimdi İmparatoriçe kartı geldiği için şunu söylemek istiyorum. Evli olan ya da çocukları olan arkadaşlarım için, evladı olan arkadaşlarım için çocuklarınızın da sağlık ya da çocuklarınızla alakalı eğitim, yani böyle, yani çözmen gereken bir sıkıntı varsa açıkçası bunlarla ilgili de büyücü kartı geldi.
Büyücü kartını çok seviyorum arkadaşlar. Bunlarla ilgili artık bir şeylerin düzelmeye başladığını görüyor olacaksın. Para konularında evet bir rahatlama var ve burada büyücü kartı, yani kılıç altılısından sonra gelmesi çok çok güzel. Artık böyle bir bilgi alıyorsun. Bilgi al, bilgi aktar. Sana gelenleri, sistemin sana sunduklarını çok iyi bir şekilde yoğurmaya başlayabileceğin, çok iyi bir şekilde harmanlamaya başlayabileceğin bir şey var. Yani buradaki büyücü kartında farkındaysan hummalı bir çalışma var. Bak buradaki büyücü kartında böyle bir hummalı bir çalışma. Yani her şey şu an karanlık gözükmüyor olabilir. Her şeyi yeniden bir gözden geçiriyorsun, yeniden derliyorsun, yeniden toparlıyorsun. Evraklı işlerin, işte resmiyete kavuşması gereken işlerin varsa bunları bir toparlıyorsun. Evet, burada sıkı bir çalışma ve o çalışmanın sorunların üstesinden gelebilecek gücü de elde ediyor olacaksın. Kılıç sekizlisi arkadaşlar 24 Aralık ve 8-9 Ocak tarihine kadar en başta söylediğim gibi. Burada daha çok senin bak kendi kendini hapsetme durumun var. Kılıç sekizlisi ve asa dokuzlusu. Kendi kendine psikolojik kaygılar, tedirginlikler uzun süredir bak aslında önün parlak, güneşi görüyorsun, çıkıyorsun. Ne dedim? O akvaryumdan çıkmak, okyanusa atlamak, deniz, okyanus demeyelim, okyanus biraz korkutucu olur ama hani o iyice hissetmek, az önce saydım biliyorsun. Burada geçmişten gelen şeylerden dolayı da kendini birazcık elim kolum bağlı, çıkamıyorum, göremiyorum, duyamıyorum. Dışarısı tehlikeli, sahada olmak tehlikeli diyebileceğim bir etki de olabilir. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Diğer kartlarımızı açalım ve yorumlara devam edelim bakalım. Aile kupa onlusu en sevdiğimiz. Aile ile ilgili para sıkıntıları olabilir. Özellikle Ocak ayının 5'ine kadar aile ile ilgili ailene yapman gereken harcamalar olabilir. Aile bireyleri, yakın çevren, bunlar senden parasal olarak yardım, destek isteyebilir. Bu seni, evet bakın arkadaşlar. Şimdi ailen, yakın çevren, bunlarla ilgili bazı sıkıntılar söz konusu ve bu sıkıntılar daha çok parayla alakalı. Ve aile içerisinde alım satım konuları olabilir. Onların aşması gereken problemlere, dertlere, sıkıntılara sen eşlik etmek zorunda kalabilirsin açıkçası. Burada bulunduğun bu sadece aile değil, yakın çevren de olabilir pek tabii ki. Burayla alakalı bazı sıkıntılar, bak para beşlisi, para dörtlüsü, kendimi yetersiz hissediyorum, değersiz hissediyorum. Sanki böyle bir dışarıda kalmış gibi, bitik gibi hissediyorum. Ve kılıç onlusu, hani böyle bir ortalık bir savaş yeri. Burası bana ne anlattı biliyor musun? Ay şu benim biraz canımı yaktı. Burası bana şunu anlattı arkadaşlar, bakın şimdi.
Şimdi şu karta bir bakar mısınız? Ya keşke diğer ışığı yaksaydım. Şöyle tutalım bu kartı. Şimdi burada çevren, ailen, aile gibi gördüklerin onlar için maddi manevi bütün emeğini vermiş. Sıkı bir mücadele etmiş. Çalışma hayatı, çalışma ortamı 24 Aralık ve 10 Ocak, 9 Ocak tarihine kadar birazcık daha dikkat etmende fayda var. Terazi burcu 8, bak 5 Ocak civarı, 8 Ocak civarı, 9 Ocak civarı, 3 Ocak civarı bir sıkıntıyla mücadele etmek zorunda kalacaksın. 4 Ocak civarı para konuları, kariyer konuları. Şimdi burada sonrasında gelen de asa kızı. Şimdi bak ortalık cehennem yeri, ortalık alev yeri, bir savaş alanı olmuş. Ve sen oradan çıkmayı başarmışsın. Bak sağ çıkmayı başarmışsın. Bak sağ çıkmayı. Dışarıda kaldım, maddi manevi, hani böyle her şeyi yaptım da bütün kapılar yüzüme kapandı, ben tek başıma kaldım gibi. Bir savaş alanından çıkmışsın, kılıç onlusu. Bak burada tek başına. Hani o mücadeleden tek başına çıkmışsın. Zaten burada özgürlüğünü ilan edeceksin bak. Oradan bir çıkıyorsun, bayağı bir çıkıyorsun. Çıkmışsın, en zoru da en sıkıntılısı da arkanda kalmış. Her şey böyle bir birikmiş, tek başına böyle bir kalmışsın. Artık hani ne yapacağım noktasındasın. Ay burayı nasıl özetleyebildim bilmiyorum ama zaten görselde görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada asa kızı, hani bu sıkışmışlıktan artık bir özgürlüğe çıkmayı, bir sıkıntıdan kurtuluyorsun açıkçası. Böyle söyleyeyim. Para konularına evet, bu gelmişken şunu da yine söyleyelim. Çalıntı, hırsızlık, birileri senden fazla para isteyebilir, seni kandırabilir, manipüle edebilir. Özellikle ilk yarısı. Tabii bundan sonraki süreçlerde de yani kimi güveneceğine çok dikkat et. Sadece bu belirli para konuları değil. Şimdi bakalım para üçlüsünü yine aldık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yani burada gerçekten büyük bir sorunu, büyük bir sıkıntıyı hallediyorsun ve Azize çok güzel. Şöyle bir bakalım. Kılıç kızı. Bir kart daha alacağım arkadaşlar buraya. Bu zaten gelmişti. Bunu almayalım. Şöyle son bir tane daha alalım. Destenin altına arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak kişilerinden gelecek olan destekler söz konusu. Şimdi Terazi burcu, evet Ocak ayında büyük bir sıkıntıyı hallediyorsun ama önümüzdeki 7 aylık süreç senin için çok böyle hayatında önemli geçişlerin olabileceği bir süreç olacak. Burada atalet, yorgunluk, buna karşı dikkat etmende fayda var. İçsel olarak bir büyüme yaşıyor olacaksın. Hislerin de aynı zamanda güçlü olacak. Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak, Oğlak bu kişilerden gelecek olan destekler söz konusu. Ve burada başka Şimdi burada tabii bazı düşmanlarla da mücadele verebilirsin. Kıskanç, seni aşağıya çekmek isteyen, bunlar yakın çevren de olabilir. İş hayatındaki kişiler de olabilir. Kendini böyle bir depresif, dışarıda kalmış gibi, yani buradaki etkiler gerçekten çok sıkıntılı. Ben seni daha çok psikolojik olarak ve mental olarak yorgun gördüm. Onun dışında işlerini çok iyi bir şekilde halledebiliyorsun. Halledebiliyorsun. Yani güçlü bir etki altındasın ama yani böyle şöyle özetleyeyim. Ama burada hani öyle bir cesarete geleceksin ki hani ben artık bu atalete ya da bu saçma sapan şeylere dur demek istiyorum deyip bir şeylerin, olayın üzerine gitmek var. Yani burada gerçekten bir savaşın içerisinden çıkıyorsun. Ama bu hani atalet, yorgunluk, depresif hissetme, bunlara karşı dikkat etmende fayda var açıkçası. Aynı zamanda Boğa, Başak, Oğlak burcundan destek alacaksın demiştim. Su grupları arkadaşlar, balık, akrep, yine bu etkilere sahip olan arkadaşlarım varsa ekstra bir şanslı olabileceğiniz bir süreç olacak sizin için. Yani burada aslında Ocak ayında gösterebildiğin kadar bütün yeteneklerini göstermen gerektiğini söylüyor. Yetenek dediğim şey analitik zekan, düşünmen, olayları yönetebilmen, etrafta kıyamet kopsa bile oturup ağlamak yerine mücadele etmeye, dua etmeye, içindeki inancı çalıştırma noktasında aktif enerji kullanmaya devam etmen lazım dedi. Şimdi bakalım, şöyle yapalım arkadaşlar. Arketip mesaj alacağız. Şunları şöyle. Arketip mesaj alacağız ama önce şunu yapalım. Bakalım neler gelecek. Hani etrafında hiçbir şey olmaz da bireysel olarak herkese farklılık gösterecek ya. Etrafında hiçbir şey olmaz da belki aileden de problemin yoktur. Ama gördüğün, duyduğun haberler bile seni çok üzebilir. Yani burada çünkü depresif bir ruh haline girme durumları söz konusu. Ama bunun üstesinden geleceksin. Yani burada şifa etkisini çalıştırmak, dua etmek, yani şey deriz ya, içimizdeki o bilgi. Bunu dinlemek sana çok iyi gelecektir ve kadınlardan gelecek olan destekler var. Şimdi ilk nefes dedi, ilk gelen kart ilk nefes. Yeni başlayan zihni. Evet, yeni başlangıçları zaten görmüştük. Parasal olarak da bir sıkıntıyı çözeceksin, bir rahatlama geliyor olacak. Evet, hani burada bu yeni başlayan zihni şunu anlatıyor arkadaşlar. Bir savaş alanından çıkacaksın dedim ya, sanki böyle yepyeni bir başlamak. Bakın buradaki kılıç altılısı da öyle. O karanlığın içinden çıkma ile ilgili bir etkiden bahsetti. Yeni başlayan zihni, yeni bir nefes alma alanı oluşturacaksın kendine. Burası çok güzel oldu. Peki bakalım, neşeli ilham perisi. İlhamın çok yüksek olacak, yaratıcı tarafın çok yüksek olacak. Daha çok bence bu taraflara odaklan.
Sevgili Terazi burcu, hayatında olan evet üzüntüyü de yaşamamız lazım. Hepimiz insanız. Yani her canlı yaşar bunu. Mutluluk, üzüntü, ağlamak, gülmek her şey bizim için ama burada böyle bir ilham perisi, ilhamlar gelecek. İlhamlar gelecek. Yani burada özellikle sanatla ilgilenen arkadaşlarım, bu sadece sanat değil yani hayattaki yaşamın da acıyı dönüştürmek deriz ya arkadaşlar. Böyle bir etki. Yani bunu çok daha keyifli sanatına dökebilirsin, yaşamına dökebilirsin gibi gibi etkilerden de bahsetti. İlhamının yüksek olacağı bir süreç olacak. Peki arketip mesaj nedir? Buna bir bakalım. Gelecek olan arketip mesaj nedir? Olumlu ve olumsuz niteliklerine bakıyor olacağız. Bakalım neler gelecek diyelim. İlk gelen arketip mesajın çocuk ve ilahi geldi. Çocuklara yardım etmek arkadaşlar. Çocuklar ihtiyacı olan, ya kış ayındayız zaten, ayakkabı, mont ihtiyacı olanlara. Ben daha çok gözünle görüp de yardım etme taraftarıyım tabii. Hani o konuda yönlendirmek istemem ama böyle çocuklara yardım etmek bu çok böyle bir ek bir şeydi. Şimdi çocuk ve ilahi dediği olumlu nitelikler, masumiyet, saflık, kefaret, ilahi varlıkla özel bir bağı akla getirir. Yani bir taraftan o çocuksu masumiyetin de hayatına gelecek diyelim. Yani burada saf enerjilerde kalmak da çok önemli olacaktır. Gölge taraf nedir dediğimde kendini olumsuz güçlere karşı savunma yetersizliği, işte bu. Yani buradaki bu depresif ruh halinin en büyük nedeni de bu. Hani burada birileri sana her şeyi yapar, her şeyi yapar, üzer, kırar ama sen kırılmasın diye. Ya şöyle, bu nasıl bir şey? Sen söylemeye utanırsın ama o yapmaya utanmaz mesela. Sen söylemeye utanırsın, o yapmaya nedir bu? Arsızdır. Cibiliyetsizdir, arsızdır, kötüdür yani. Buna karşı dikkat et sevgili Terazi burcu. Peki bir diğer etki nedir diyelim. Bakalım şöyle bir. Mesih geldi arkadaşlar. Bakalım ne diyecek bize. Olumlu nitelik ne dediğimde alçak gönüllülükle insanlığa hizmet etmek. Yardım tarafın çok daha yüksek olacak aynı zamanda. Peki burada yardımlar da alabilirsin. Yani sana yardım edebilecek kişiler de olacaktır. Gölge taraf nedir dediğimde bir davanın başarılı olmasının vasıtasının siz olduğuna dair abartılı bir inanç. Böyle insanlarla da karşılaşabilirsin. Sen de böyle atalete yenik düşebilirsin. Hani ben yaptım, ben hallettim, işte bunun sebebiyeti benim gibi gibi. Yani hepimiz hata yapabiliriz. Bunlar da dikkat etmen gereken şeylerdi. Yorumum bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.